Kıyama kalkınca umutlarımız, önümüzdeki bentler yıkılacaktır. Rahman'a varınca dualarımız, yolumuzdaki sisler dağılacaktır.
Rahman'a varınca dualarımız, yolumuzdaki sisler dağılacaktır.
Ayrılık türküsü söyleme hemen, sonunda İslam'a kavuşacağız.
Ayrılık türküsü söyleme hemen, sonunda İslam'a kavuşacağız. Bizim de ölecek martılarımız, kuduran dalgalar bir gün duracak. Bizim de gülecek yanaklarımız, bu kapkara günler ağaracaktır. Bizim de gülecek yanaklarımız, bu kapkara günler ağaracaktır.
Ayrılık türküsü söyleme hemen, sonunda İslam'a kavuşacağız.
Ayrılık türküsü söyleme hemen, sonunda İslam'a kavuşacağız.